Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çekiliş var. Brawl Stars hesabından. Supercell I D ile Yavuz Yan hesap var bir tane. Onda e, Janet var. Janet'li hesap. E, vereceğim onu da. doksan kredi almış. Arkadaşlar e, bu arada fazla gelişmiş hesaplar yok. E, zaten e, e, başka hesapları da kullanacağım. Yan hesap var bir tane. Onu da çekilişe katacağım arkadaşlar. Ruffles'lı. Colonel Ruffs'lı. Ondan sonra e, yan hesap iki var. Eşli. Onu da çekilişe katacağım arkadaşlar. Ama çekilişe katılmak için yorum yazın. Bir de, bir de istiyorsanız like atın. Ya yan hesap üçü de belki verebilirim. Ama vermeyeceğim. Vermeyeceğim belki. Neden? Çünkü bunda ben şeyliği kasıyorum. Ee, ondan sonra başka başka e, yan hesap dört var. Yan hesap dörtte e, Colonel Ruffs mı vardı? Hı hı. Colonel Ruffs var. Bunu da çekilişe katacağım arkadaşlar. Ee, ondan sonra bir tane de yan hesap altı var. Ee, yan hesap altı var. Yan hesap altıda da Grom var arkadaşlar. Yan hesap yediyi de katmayacağım arkadaşlar. Yan hesap beşi katacağım ama arkadaşlar, Otis'li hesabı. Ee, bunda ben video çekecektim. Ama çekiliş yaptığım için e, çekiliş e, bir iki üç haftaya açıklanır arkadaşlar. Neden? Çünkü daha hesap yollamayı bilmiyorum. Arkadaşımdan da öğreneceğim. E, ondan sonra e, çekilişe katıl- katılmak için dediğim gibi yorum yapın sadece. Bir de like atmak istiyorsanız like atın. Belki Yavuz Selim hesabını da verebilirim bir kişiye. Bununla da böyle hesap arkadaşlar. İyi bir hesap. Ee, çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, eğer katılmak istiyorsanız dediğim gibi yorum yazın. Ondan sonra e, like atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.